Merhaba ben Oğulcan. Bu videoda W W E iki K yirmi iki yıl sonra ne kadar değişmiş ona bakacağız. Bilgisayardan oynuyorum şu an. Biliyorsunuz ki iki K yirmi bir çıkmadı. iki K yirmi çok sorunlu bir oyun olduğu için iki K yirmi biri çıkarmadılar. Aynı P E S gibi. Aslında aynı P E S gibi değil. P E S'te en azından iki bin yirmi biri çıkardılar ama W W E iki K böyle bir şey yapmadı. Direkt dedi ki biz iki K yirmi bire yapmıyoruz. iki K yirmi ikiye geçeceğiz direkt. Ama iki K yirmi bilgisayarda herhalde hele ki A M D kullanıyorsanız bayağı sorunlu. A M D ekran kartı kullanıyorsanız bayağı sorunlu bir oyun haline geldi. Oyuna başta giremiyorsunuz bile yani. Girseniz bile maç sonrasında hata falan verebiliyor. Yani bu videoda işte iki K yirmi bir neden çıkmadı, iki K yirmi iki nasıl çıkacak, onun hakkında falan konuşacağım. Orada da bir tane maç yaparız. Roman'la Brock'un maçı var biliyorsunuz ki Day bir şovunda. Show mu? Raw'da mı olacak, şovda mı olacak onu da tam hatırlamıyorum. Bilgisayarda pek önemsemiyorlar dediğim gibi. PlayStation'da falan belki güncelleme getirmişlerdir. Yine bir şeyler yapmışlardır ama bilgisayar zerre umurlarında değil. Ben bu maçı aslında Roman'ın alacağını düşündüğüm için burada Roman'ı seçiyor, seçeceğim büyük ihtimal. Fanıyım da yani o anlamda fana değil yani cidden düşünerek diyorum bunu. Bence uzatacaklar işte saltanat süresini. Brock Lesnar'ın rekorunu geçeceğini düşünüyorum açıkçası. Yorumlarda düşüncenizi belli edebilirsiniz. Bir de işte Custom Arena mesela, Custom dediğimde yani işte Community Creations diye bir tane bölüm var. W W E iki K'larda hep vardır böyle bir bölüm. Oradan insanların yaptığı şeyleri indirebiliyorsun ama bunu da indirdiğin zaman ring falan, ring etraf falan bembeyaz oluyor. O yüzden hiçbir anlamı olmuyor. Yani Raw logosu yok, hiçbir şey yok. O yüzden Community Creations'lardan da bir şey yapamıyorsun. Ama belki ben de böyledir bilmiyorum. A M D kartlarda böyle olabilir dediğim gibi. En büyük eleştirilerden birisi de My Career'da. My Career ben yedi bölüm çektim, sonra çekmedim. Ya bir defa bitirmiştim ama o zaman bilgisayarım kötüydü. O yüzden çekesim gelmemişti açıkçası. Hatta sildim birkaç videoyu işte. O zaman o kötü bilgisayarla çektiğim videoyu sildim. Yeniden çekeyim dedim. Ulan yine baktım. Yine aptal gibi <laughs> çıkmış. Yine hiçbir şey belli değil ya da yüzü falan. My Career mesela çok sıkıcıydı abi. Çok ne bileyim, iki bin on dokuzu da övmek istemiyorum ama yani iki bin on dokuzda da slow motion sorunu falan vardı. İşte altmış F P S'ten düşük alıyorsanız oyun slow motion oluyordu. Bir de iki K yirmi çok paralı bir içerik olmuş abi. Yani Fiend'ı bile parayla satıyorlar. Ulan kemere de doğru düzgün seçmedik yine, neyse. Kemere gösterici de vardı. Crash verebiliyor oyunda. Bu oyundaki kontroller bir garip bu arada. Reverse'ü Y tutuşuyla yapıyorsun yani.
Opportunity is knocking for one competitor to remain
PlayStation kontrolcülerde nasıldır bilmiyorum ama eskiden R T ile reverse yapıyordun.
another competitor to change the whole landscape of this place.
Oğlum bu ne? Brock bizi yerden yere vuruyor valla.
Go straight straight suplex.
Oyun bana biraz da basit geliyor abi.
Lightning fast reflexes.
Niye bilmiyorum ama. Baksana ne oluyor oğlum?
Uh-oh.
Ne oluyor amına?
Oh, what a counter.
Aha abi.
And again, yet another counter.
Böyle. Bacak omuzu ama aynen öyle. Zorlaştırmayı denedim oyunu ama oyun yine zorlaşmıyor. Bak şu an mesela Y'ye bastım. Ben çünkü iki K on dokuzdan öyle alıştığım için.
Big reversal.
Aha böyle bir suplex. Bell to belly daha doğrusu. Bizim reverse kalmamış yalnız. iki bin yirmi ikiden ben çok şey bekliyorum abi. Beklemem de gayet normal açıkçası.
It's no secret that Brock Lesnar is not well received in the locker room.
Hatta bizim bilgisayar kullanıcılarına bir kıyak geçerlerse iyi olur.
He comes in and out when he wants and doesn't hold his fellow superstars or the W W E Universe in high regard.
Bir indirim falan yani.
If you're Brock Lesnar, how do you you come out on top in this match?
A M D kartlarda oyun açılmıyor bile yani.
If I athlete in history, eat, sleep, conquer, and repeat.
Açılsa hadi yine neyse. Sorunu gö- Bak ya oğlum yine Y'ye bastım.
That's the day all roads lead to the same place for Brock Lesnar, Suplex City.
Kontrolcüyü değiştirmek kimin aklına gelmiş acaba? Aha.
Through before.
Şu alttan şapla.
Just sending a...
Ha, ha bizim signature geldi. Signature yapmak için de bak.
You talk about Brock's locker room reputation, Cole, but why should the Beast Incarnate bother making any friends?
Hocam niye kalkıyorsun ya? Yat aşağı.
He's going to end up annihilating him in the ring.
İki tuşu aynı anda bas. Bak ya.
I hate to agree with Corey.
İki tane tuşu aynı anda basman gerekiyor.
Lesnar's been going it alone. I'd say it's going just fine. Besides, I think his contract stipulates he gets his own private dressing room anyway.
Şöyle ne yapıyoruz lan? Ha. Anladım. Of böyle bir tane. Oy, güzel geçirdik. Oğlum yanlış tuşlara bastım ama yine de oldu neyse.
These superstars are gonna give everything.
Köşemize geçelim o zaman abi.
Time to end this.
Olacağını zannetmiyorum. Bunu yüzde yüz doşlayacak ama. Doşlamadı abi.
Be it. Will that be enough?
Yine olmaz.
Brock Lesnar's just
Ama yine de bir deneyelim. iki K yirmi ikide şey de değişiyor bu arada. Bayağı oynanış da değişecek. Şu SmackDown versus.
He's not done fighting yet. The Beast won't stay down.
Raw'daki gibi olacak gibi gözüküyor benim anladığım kadarıyla öyle. Ve ben o oynanış tipini hiç sevmiyorum abi. Ben şu oynanış tipini daha da seviyorum açıkçası. Şimdi reverse'leyecek büyük ihtimal. Ama hala reverse'lemedi.
Toss to the outside.
Bir yanlış tuşa bastım ben. Ha, şimdi reverse bastı.
Back to the floor.
Allah yazın o. Haydi. Yani.
Plenty. Gets him with a counter.
Hop. Lan yine reverse dedi.
And another reversal. Seems like we're back where we began, Michael.
Bunu reverse diyemedim abi. Hiç tuş çıkmadı çünkü.
He's absorbed some damage.
Bir şey de geliyor değil mi lan iki K yirmi ikide neydi? Manager, manager. O kısım da geliyordu.
Thousand attendance.
Aha signature geldi Lesnar'ın. Ama biz yemedik.
Every one of them are being entertained tonight.
Şöyle.
What a right hand! Looking for the victory.
Evet abi.
Two count.
Olmaz.
Real close. Too close.
Aynen. Bu defa iplerden mi geçirsem ya? İplerden geçirmeyi deneyelim. Aha. Aha geçirdik vallahi. Pin eder miyiz?
Take advantage. Brock Lesnar Is in a real bad spot.
Ne diyoruz abi?
Put this singles match in the books.
Garip bir şekilde nasıl ettik hiç fikrim yok. Lesnar öyle kolay kolay pin olmazdı. Ya bu da böyle kısa bir video oldu. Ha. Buralara geçelim, telif yemeyelim şimdi abi, bir dakika. Superstar. The Superstar mı lan?
Looking dominant at times in the I am awestruck, gentlemen.
Anasını satayım. Onu bile eklememiş.
We just witnessed another
Neyse. Yani şey, Community Creations'tan indirdiğim için adam eklememiş.
guy barely champion.
Yani bunda adım kadarıyla tabii Roman kazandı da yani kimi oynasam o kazanacaktı zaten. Güncel W W E iki K yirmi böyle. A M D'de açılmıyor ama dediğim gibi birkaç dosya atıp bunu çözebiliyorsunuz. İstiyorsanız onu yorumlarda atarım o dosyayı. Tek tek yorumlara yanıt verip. My Career'e devam etsem mi onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Biraz içimde var ama yok da. Çünkü başlarda ben kötü çekmişim. Bayağı sessiz çekmişim videoları. O yüzden izleneceğini düşünmüyorum. Yani izleyecek adam serisini yapan, bitiren, normal yapan birisini izler. Beni izleyeceğini düşünmüyorum. Zaten izlemiştir o kişi de. Siz yorumlarda ne düşünüyorsunuz onun hakkında fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Daha çok W W E iki K yirmi ile ilgili video istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
I cannot go outside. It's getting dark.